Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Şimdi arka tamponumuz var Mercedes'in, onu boyayacağız. Üstünde boyuyoruz. Gördüğünüz üzere macun çektim ama e, astarı atmadım. Üstüne bir K astar atıp boya uygulayacağım. Bu da hani sizin acil işlerinizde işinize yarayabilir. Normalde akrilik astar atmam gerekiyor. O da dört saatte, e, dört beş saatte kuruyor. Sıcaklık verirsen bir saatte kuruyor. Ama bu şekilde macunla zımparaladım beş yüze kadar. En son beş yüz zımpara vurdum ki küçük küçük noktalar kalmasın diye. Ona çok dikkat edin. Böyle gözükmüyor ama hani yakından baktığınızda çok net belli olur ya da boya attığınızda karşınıza çıkabilir. O yüzden yüz yirmi e, kaç vurdum buna? yüz yirmi vurdum, iki yüz kırk vurdum, üç yüz yirmi, en son kat beş yüz vurdum. Zaten beş yüzün çizgileri de burada belli oluyor. Şimdi bu bölgeye astar atacağım. bir K, o da iki üç dakikada kuruyacak. Üstüne zımpara yapmadan direkt boya uygulaması uygulayacağım. Önce şu plastik aksamlarda ya da hani metal aksamlarda kullanabileceğiniz antistatik tabanca gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu uyguladığınız zaman normal şartlarda plastikte elektriksel bir akım olduğu için direkt üstüne tozu çekiyor. Ama bunu uyguladığınız zaman o iptal oluyor. Yani toz falan gelmiyor herhangi bir şekilde. Tabi bulunduğunuz ortamda etkiler pis olup olmaması. Kapattık bunu. Bir K astarımız burada. Araç siyah renk olduğu için siyah renk uygulayacağım. Beyazı var, grisi var. Değişiyor arkadaşlar. Bunun içinde yüz gram boya hazırladım. Tamponu biraz genişleterek boyayacağım. Sadece bu bölgeye atmayacağım. Biraz bol bol atayım. İki kat uğraşmayayım diye.
Zaten bu bitmiş sayılır. Bitti arkadaşlar. Bu buna yeter. Şimdi hava tutacağım hızlandırmak için astarın kurumasını. Yoksa bunun başında beklemeyeyim. iki dakika, iki dakikadır. İvata ile atacağım. Arkadaşlar bir de önemli bilgi, metallerde hani gri renkli olsun, açık metallerde boya uygularken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hani on yıllık, on beş yıllık ustalar bile hata yapabiliyor. Hani yirmi yıl, otuz yıl fark etmiyor. Hani öğrenememişse öğrenememiştir. Çünkü metalleri düzgün yaymazsanız vernik attığınızda direkt karşınıza hop bom diye çıkar böyle. Hani yaptığınız işin bir anlamı kalmaz. O yüzden örneğin ilk kat dumanlı atın, ikinci kat doldurun, kapansın her şeyiniz. Üçüncü kat, dördüncü katları da dumanlı atın ki metaller düzgün yayılsın. Hani ya da ilk kat ıslaklar ıslak atın bir iki kat, ondan sonra yine dumanlıya dönün. Hani bu şekilde uygulayabilirsiniz ama her, her seferinde son katta dumanlı atmak zorundasınız arkadaşlar ki metalleri düzgün yaymak için. Bunu niye açıkladım? Çünkü bununla ilgili çok soru geliyor. Hani yok iz çıkıyor, şu çıkıyor, gri koyulaşma oluyor burada falan filan. Ondan dolayı arkadaşlar bir de selülozik tiner kullanmayın, akrilik tiner kullanın ki selü-, selülozik tiner boyanın içerisinde hani metalleri biraz böyle sıkıştırıyor. O yüzden düzgün atmamanıza neden olabilir. Ee, akrilik tiner kullanırsanız o daha biraz yağlı olduğu için daha iyi performans gösterebilir sizin için. Ben su bazlı boya kullanıyorum. Ee, bunun için herhangi bir öyle şey yok. Standart bununki. Ama bunda da gene dikkat etmemiz gereken konu, son iki katta mecbur dumanlı atmam lazım. Ben hani e, fazla boya harcamıyorum buradaki e, iş arkadaşları olsun ya da çevredekiler gibi. İlk katta yapıştırıyorum, dolduruyorum. Ondan sonra bir kat dumanlı, bir buçuk kat dumanlı atıp bitiriyorum. O yüzden hem de fazla boya harcamamış oluyorum. Ya da örneğin bu e, aracımız siyah renk, altına siyah astar atıyorum. Hani tutup da kalkıp altına beyaz astar atsam fazla boya harcayacağım. Böyle düşünebilirsiniz. Ya da altına kapatmak için başka koyu renkler atabilirsiniz. Ondan sonra kendi boyasını atabilirsiniz. Hani benim ben böyle çok yapıyorum.
Ee, boya atarken çok fazla tetik ayarı gerek. Aslında bana ne vernik ne de boyada tetik ayarı kullanmıyorum arkadaşlar. Bu yelpazedir. Bu da tetiktir. Hani öyle açık bırakıyorum, atıyorum ya. Hani artık şey oldum. Fark etmiyor. Tabancayı yakın ya da uzak olarak ayarladığım zaman daha net oluyor. Iwata'da normalde üç, üç buçuk, dört ya da öyle bir şey olması lazımdı. Bakalım. bir, iki, üç diyelim. İyi, üç. Vernikte de üç buçuk yaparsınız arkadaşlar. Iwata kullanan arkadaşlar varsa. Bu kurumuştur arkadaşlar. Şimdi bir dumanlı atalım şöyle. Dumanlı attık. Bunu kurutmak için bir daha hava tutalım ki işimiz hızlansın. Ki dolduralım. Bak şurada izler var. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir parlak. Bu kuruduktan sonra bir, bir buçuk, bir kat daha dumanlı atarım. Siyah bu, hani gri değil, o kadar uğraşmaya gerek yok. Bir hava tutalım bir de. Bir kat da dumanlı atacağım arkadaşlar. Yeter arkadaşlar bu. Hani bir bekleyeceğim on dakika. İyice çektikten sonra tek kat vernik uygularız. Hani bu parçaya iki kat vernik atmaya gerek yok.
Tek kat verniği, yani dilim dönmedi. Tek kat vernik atmayı artık kapmışsınızdır umuyorum. Hani çok avantajı var, hem az vernik harcıyorsunuz hem de iş çok hızlı bitiyor. Arkadaşlar boyumuz kurudu. on saat oldu. Şimdi verniğini atacağız. Şaka bir yana bir beş dakika falan oldu. Maske takalım. Normalde bu maske değil de öyle bir tampon olduğu için bu da olur. Normalde maskesiz atamıyorum ya. Alerji yapıyor, öyle söyleyeyim. Bir de bazı arkadaşlar sürekli tetik ayarını soruyor. Her videoda belirt diyor. Tamamen kapattım. Bir tur döndürdüm, bir daha döndürdüm, iki oldu. Kapattım. Yelpaze tamamen açıkken çok az bir şey kapatıyorum. Hava da zaten iki nokta üç barda arkadaşlar. Tamam. Yakınlık bu kadar hemen hemen. Bakayım bir on on iki santim, on üç santim falan. Normalde biraz daha uzaktan atmanız gerekiyor. Tek kat atacağım için biraz daha yaklaştırıyorum.
Tamamdır arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim çeksin. Arkadaşlar vernik işlemimiz bitti. Bu şekilde tek kat atıp fazla vernik harcamayabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız da varsa kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.